Dinliyorum.
Gece harekatı. Peşimde hala en az üç kişi var. Tahliye noktamızın yerini biliyorlardı. Biri bizi ele verdi.
C I A'den bilgi sızdırıldığına dair sağlam kanıtlar var. Peter Sutherland araştırıyordu. Ortadan kayboldu.
Eğer Peter saklanıyorsa muhtemelen iyi bir sebebi vardır. Onu bulalım.
Bulunduğum operasyon ters gitti. Gece harekatı ifşa mı oldu bilmiyorum. Etrafımdaki kimseye güvenemem.
Benim dışımda değil mi? Bana neler olduğunu anlat.
Bir köstebeğimiz var. En yüksek teklifi verene sızmış Amerikan istihbaratı satıyor. Ve dün gece biri Manhattan'ı yok etmeye yetecek kadar deneysel silah çaldı.
Dikkat et, tamam mı?
Gece harekatında işler böyle yürümez. Sen bana çalışıyorsun.
Benden ne saklıyorsun?
Artık bir gece ajanısın. İlişkiler tehlikelidir.
Ne bir ipucunuz ne de kanıtınız var. Zamanımız daralıyor. Bu işi kendim yapacağım. Ya beni vur ya da yolumdan çekil.